Merhabalar, ismim Ahmet Yılmazcan. Nanbis Software'in kurucusuyum. Tecmony tarafında nasıl iş geliştirdiğimizi kısaca anlatmak istiyorum. Bu tür projelerde, yani Tecmony ile çalışırken ilk ben Ceyhun'la tanıştığım zaman bir ihtiyacımız olduğunda onların ürünleriyle alakalı bana hemen bunu biz size şöyle sağlayalım demez. İlk önce analizini yapar. Analiz çok önemli. Biz kendi firmamızda Tecmony ile çalışırken analiz tarafına çok dikkat ettiklerini gördük. Çünkü bir işin analizi o projenin %90'ını zaten bitirmiş gibi oluyor. Yani Ceyhun ve ekibi bunda çok önem veriyorlar. Bu projelerde hele bu telekomünikasyon projeleri, ondan sonra verilerin işlenmesiyle alakalı proje olduğu için de analiz tarafı iyiydi. Yani iyi analiz yapıyorlar. Benim Tecmony tarafında en çok söylediğim veya dikkat ettiğim ve bu tarafta bizi mutlu eden taraf oydu. Bu nedenle ben Tecmony ile çalışmayı çok seviyorum. Bir şirkete bir projeyi teslim ettiğin zaman bunun hangi aşamasında, nerede olduğunu sana sunabiliyorlar. Fiyat sonraya geliyor. Yani önce bu işi güzel bir şekilde teslim edelim mantığıyla gidiyorlar. Girişimci ruhlu bir ekip. Biz onlardan şu ürünü istiyoruz diye söylediğimiz zaman tamam bunu kullanın ama yanında bir de şöyle bir şeyler var veya sizi daha üst seviyelere çıkarmak için sizlere şöyle yeni ürünlerimizi veya başka bir ürünün implementasyonu yaparak daha kaliteli bir çözüm üretebiliriz diyorlar. Çalıştığımız şirketlerde bu tür kalite ve şeyi gördüğümüz sürece uzun yıllar çalışıyoruz. İnşallah Tecmony ile de uzun yıllar çalışırız. Bu vesileyle Tecmony çalışanlarına, başta Ceyhun Bey'e çok teşekkür ederiz. Güzel bir işbirliği yapıyoruz. Güzel işler çıkartıyoruz ve bu işler uzun, uzun yıllar süreceğini temenni ediyoruz. Çok teşekkürler.